Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kerem. Bugün yine sizlerle Bedwars'ta solo maçı oynuyorum. Yani lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yani çünkü yani lütfen, çok zor değil. Bir like, bir abone, bir like, bir abone. Yani belki 50 aboneye hemen geliriz. Ben de çok da zor bir şey diyeyim. Neyse işte. Ben ama şimdi işte sorun şu Toki beni lütfen birazcık korkutuyor. Çünkü yani iyi oynuyorlar gibi gözüküyor. Hoppala iyi. Görüşürüz. Sen bana izin vermeyeceksin. İzin ver. Ya ver be adam, ver. Hiç seni zaten. Sen zaten öleceksin kanka yani. Çok da bir zorlamaya gerek yok ya. İşte boşu boşuna çabalama. Bak taş kılıç attım. Ya bana o foto. O bunlar YouTuber çıktı. Bunlar YouTuber çıktı da. Bunlar da mı YouTuber? What dedim gülüm. Neyse işte. Ama bu çekim maçı alamayabilirim. Adamlar YouTuber'ymış ya. Biz de burada <laughs> yani ben zaten kötü oynuyorum, bir de YouTuber varsa bu işte. Oo, sondan birinciyimdir. Neyse en azından yanı belledik. Madem burada YouTuber'lar varsa vay vay, benim ortayı bir toplamam lazım yani. Ya çünkü ortayı toplayamazsam bir şey de yapamam ya. Ya ben deli miydim ya? Gerçekten ya. Daha elmas yani ben normalde bu şeyde mavi de orada ya. Tamam ya, ben de şunları bir basayım şuradan. Ben bir demir kılıç güzel. Ama bir de şey birazcık kötü çünkü.
I'm not too. Burada adam var yok ya. Ben sorun şu anda. Bunlar galiba iyi oynuyorlar. Ben ise daha oynamayı yeni çözmüşüm. Şurada bir bekleyeyim. Oh. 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 Şimdi bir de turuncu. Ha. Turuncuya bir yolculuk yapacağım. Alabilirsem bir ateş topu. Şimdi şu ateş topuyla şu yolu bir patlatacağım. Yani kusura. Sadece mavinin bedi kaldı. What? Benim bedim. Aa, benim bedim adam kırmıştı değil mi? Şu anda işte ne yapacağız söyleyeyim mi işte. Mavinin bedini ortadan gidemez çünkü beni ortada bulurlar. Ama şu anda birbirlerini yemesi lazım. Ama birbirlerini yese ben de onu. Bak şu anda adam ya yani bence neyse işte. Bütün maçlarda da kazanacağız diye bir şey yok. O zaman videoda bir 4 veya neyse işte. Bugün 4 yok ama ben yine de güzel maç çıkardığımızı düşünüyorum. Yani bana kalırsa güzel gittik yani. Veya son kez like atıp abone olmayı unutmayın. He bu arada bugünkü şifremiz YouTuber. Evet. Bugün şifremiz YouTuber. YouTuber yazanlara kalp atacağım. Allah'a emanet olun.